Selamünaleyküm arkadaşlar, İFA Akademi'ye hoş geldiniz. Risalet öncesindeki yani cahiliye dönemindeki önemli putlar bahsini, putları göreceğiz bu dersimizde. Eşhurul Hurum'a temas edeceğiz. Bazı hicri ayların önemini, hicri ayların genel tamamını da öğrenmeye çalışacağız. Yine cahiliye dönemindeki önemli panayırlara temas etmeden geçmeyeceğiz. Bu panayırların hangi aylarda, hangi günlerde olduğu, sırasıyla hangisinin önce hangisinin sonra olduğunu ele alacağız. Diyerek putları, panayırları, Eşhurul Hurum'u, hicri ayları, kameri ayları görüp bu dersimizi inşallah neticelendireceğiz. Cahiliye dönemindeki önemli putlar arkadaşlar. Birincisi ilk olarak Hubel putunu ele alacağız. Hubel putu bir önceki dersimizde de hatırlayacaksınızdır. Ee, Amr bin Luhay'dan bahsederken Hubel putundan bahsetmiştik. Amr bin Luhay Huza kabilesinin mensubuydu, lideriydi daha doğrusu. Suriye tarafına bir ticaret için gittiğinde gelirken Hubel adında bir put ile dönüyor. Bu put da akika taşından yapılmış, kırmızı akika taşından yapılmış olan bir put. Hatta gelirken kolunu kıracak, kırıyordu. Daha sonra buna altından bir kol yapılacak. Hubel putuna. Evet, Hubel putu Kabe'deki bulunan putların en büyüğüdür. Kureyş'in de en önemli, en önemli olarak görmüş olduğu puttur. Aslında sadece Kureyş'in değil, o civardaki, o bölgedeki Ceziretül Arap'taki bütün Araplar indindeki en büyük put olarak ele alabiliriz. Puttur aslında. Kırmızı akika taşından yapılmıştı. İnsan suretinde bir puttur. Niye insan suretinde? Mesela biraz sonra Lat putunu göreceğiz. Yani bizler put veya heykel dediğimizde, zikrettiğimizde genelde insan suretinde bir puttan, bir heykelden bahsetmiş oluruz veya aklımız onu direkt çağrıştırır. Fakat Lat putuna geldiğimizde mesela Lat Menat putu, onlar tamamen bir, nasıl diyelim, böyle bir dikdörtgen kare şeklinde sadece bir taş. Fakat buna bir kutsallık, bir ilahlık atfediyorlar ve ilah olarak, put olarak, aynı zamanda da tanrı olarak görüyorlar. Fakat Hubel putu o şekilde herhangi bir taş değil. İnsan suretinde bir put, bir heykeldir. Amr bin Luhay tarafından Suriye'den gelirken hediye olarak tabiri caizse Mekkelilere bir putla beraber dönüyor. Bütün Arapların ortak olarak kabul etmiş olduğu bir ilahtır. Niye? E yine aynı şekilde her kabilenin, her sülalenin, her Arap kollarının, aslında her bir kavmin kendine özel bir putu var. Fakat Hubel putu bütün Arapların ortak olarak kabul etmiş olduğu bir ilah. Oklar ile çekilen fallar Hubel putunun önünde yapılır. Şimdi oklar ile çekilen fallar derken mesela bazı işler bir önceki derste de aslında bahsetmiştim. Bir ve de iki önceki derste. Araplarda şöyle bir şey de var. Bir iş yapacakları zaman veya bir şey girişecekleri zaman bunun hayırlı olup olmadığını, bununla ilgili fal çekerlerdi. Bu fallar da oklar ile fal çekmek çok meşhurdu. Bunu da genelde Hubel putunun önünde yaparlardı. Mesela bizdeki, yani Müslümanlıktaki istihareye yatmakta kıyaslayabiliriz. Bizler ne yaparız mesela? Bir işe atılacağımız zaman, bir iş yapacağımız zaman bu işin bizim için hayırlı olup olmayacağını eğer göremiyorsak, kestiremiyorsak biz ne yaparız? Bir iki rekat namaz kılarız. Allah'a dua ederiz. Deriz ki ya Rabbi bu iş benim için hayırlı mı değil midir? Yani ben zahir olarak bununla bir karar kılamadım ama hayırlı olup olmadığını bana göster ya Rabbi bir şekilde, yani bana ilham et, bir göster tarzında iki rekat namaz kılarız, duamızı yaparız, abdest bir şekilde yatarız, istihareye yatarız ve o şekilde kalbimize gelmiş olan o ilham ile veya kalbimiz hangi tarafa mutmain ise o işin bizim için hayırlı veya değil, yapılıp veya da yapılmamasına dair bir manevi işaret diyebiliriz istihareye yatmak. İşte bunlar da buna benzer, fakat biz bunu Allah'a yaparken tamamen Kur'an sünnet ışığında, yani herhangi bir şirk veya da bid'at fiili işlemeden e, duamızı yapıp Allah'tan kalbimize onu ilham etmesini murad ediyoruz. Şimdi burada e, yok kırmızı, siyah, beyaz falan tarzında şeyler söylenir ama e, yani işte kırmızı bir şey görürsen, siyah bir şey görürsen veya beyaz, yeşil bir şey görürsen veya da muhakkak görmen gerekiyor. Aslında istiharede böyle bir şey yoktur. İstiharede kalbine gelen o ilham, ilhamın sonucunda, yani çünkü bir işi yapacaksın, o iş konusunda kalbinin hangi tarafa yatkın olduğunu kestiremiyorsun. İşte istihareye yatıp, yani o duanı yapıp iki rekat namazını kılıp abdestli bir şekilde istihare yapıp kalbinin hangi tarafa hayırlı veya da değilse o tarafa doğru meyletmesini yapmak veya yapmamaya doğru meyletmesidir aslında istihare. İlla beyaz, yeşil, siyah renkler veya bununla alakalı bir cisim falan görmek şart değildi diyerek dersimize devam edelim. Bu fallar ile bir işin yapılıp yapılmayacağına karar verilirdi. Mesela Abdülmuttalip de Allah'a bir oğlan hediye edeceğini, oğlan kurban edeceğine dair bir söz vermişti, bir yeminde bulunmuştu. Bunu aynı şekilde bu oklar ile bir fal çekmişti. on seferde de Abdullah'a çıkmıştı. Abdullah'ı en çok sevmiş olduğu oğlu olduğu için aslında kurban etmek de istemiyordu. En sonunda diyetini verdi ve bu işten kurtulmuş oldu. İsaf ve Naile. İsaf ve Naile. Şimdi genelde biz Lat, Menat, Uzza, kısmen de Hubel'i biliriz. Fakat İsaf ve Naile'yi de bilmemiz gerekiyor. Bunlar da sınavlarda karşımıza çıkabiliyor. İsaf ve Naile. Şimdi Cürhümlere mensup İsaf adlı bir erkekle Naile adlı kadına nispet edilen putmuş. İsaf erkek, Naile de sondaki e, tay müennesten de çıkartabilirsiniz aslında. Müennes yani dişil. İsaf da karşısındaki erkek olduğuna kanaat getirelim. Niye? Çünkü bu putların dişi olanı var, erkek olanı var. İsaf erkek, Naile dişi. Cürhümlere mensup İsaf adlı bir erkekle Naile adlı bir kadına nispet edilen putlardır. Şimdi bunlar bir gün Kabe'ye gizli bir şekilde giriyorlar. E, tabi bu bir iddia, yani onlar iddiası. Doğru olup olmadığını biz bilemiyoruz. Bunlar Kabe'ye gizli bir şekilde giriyorlar ve Kabe'nin içerisinde, yani İsaf ve Naile adlı kadın ve erkek Kabe'nin içerisinde bir gece vakti girip orada bir cinsel birliktelik yaşıyorlar. Bunun sonucunda Kabe'nin içerisinde İsaf ve Naile adlı bu iki melun diyelim taşlaşıyorlar. E, ne zaman? Cürhümler döneminde. Bu cürhümlerin o tevhid dine mensup olmuş olduğu dönemde mi yoksa daha sonraki sapıttıkları dönemde mi onu bilemiyoruz ama cürhümlerde e, mensup olan İsaf ve Naile. Bunlar bu şekilde Kabe'nin içerisinde gizlice birleştikleri için taşlamış olduklarına inanılıyor.
İbret içinde bu cürhümlerde ibret içinde yani işte bak Kabe'nin içerisinde böyle terbiyesizlikler yaparsanız taşlaşırsınız diye ibret içinde birini Safa diğerinde Merve tepelerine bunların ikisini dikiyorlar. Daha sonra cürhümlerden sonra Huzalılar gelecek, cürhümleri Mekke'den çıkarıp kendileri yerleşecekler. Kimler? Huzalılar. Huzalıların lideri olan Amr bin Luhay Mekke'ye hakim olduğunda önceki nesillerin bunlara taptığını söyleyip e, kim söylüyor? Amr bin Luhay diyor ki ya bu Merve ve Safa üzerindeki bu iki put var ya, önceki nesiller bunlara tapıyordu diyor. Amr bin Luhay söyleyip insanları da bunlara tapmaya yönlendiriyor. E şimdi bir lider olunca arkasında da bir kitle olunca otomatikmen hepsi olmasa dahi büyük bir kesimi bunu kabul ediyor ve daha zamanla da bu tamamen meşru bir iş haline geliyor. Sonraları daha sonraları Kusay bin Kilab, Kureyş mensubu Kusay bin Kilab, bir önceki dersimizde de görmüştük. Kureyşleri toparlayan, birlik beraberlik haline getiren ve Huzalıların elinden Mekke'nin idaresini ve Kabe'nin hizmetlerini devralan kişi Kusay bin Kilab. Kusay bin Kilab da bu putları o Safa ve Merve tepelerinden indiriyor. Nereye? Zemzem Kabe'nin o Kabe'nin o bulunmuş olduğu harem bölgesine Zemzem kuyusunun yanına koyuyor. Hac sırasında bunların önünde tıraş olunur ve kurban kesilirdi. İsaf ve Naile adlı putların önünde. Yani önceleri ibret-i alem için yapılan bir iş daha sonraları kutsallık atfedilip kendisine ibadet edilen iki tane put haline geliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Geldik Lat, Menat ve Uzza'yı göreceğiz bir de. Şimdi genelde biz Lat, Menat, Uzza'yı çok sık sık duyarız. Hubel putunu da az çok biliyoruz. İsaf ve Naile'ye karşı belki bir yabancılığımız olabilir. İsaf ve Naile'nin hikayesi de bu şekilde arkadaşlar. Lat putuna geldik. Taif'te yaşayan Sakif kabilesinin putu. Şimdi bunlar Hubel putu gibi değil veya bir İsaf ve Naile putu gibi değil. İsaf ve Naile, Hubel putu onlar daha çok böyle evrensel mi diyelim, international mi diyelim, nasıl bilmiyorum ama Lat putu mesela Sakif kabilesinin putu. Fakat her ne kadar Sakif kabilesinin putu olsa da yine Araplar arasında, evet Sakif kabilesine ait ama bütün Araplar arasında kutsal olarak kabul edilen, kabul görmüş olan bir puttur. Dört köşeli bir kaya parçasından oluşuyordu. Yani bizim bilmiş olduğumuz o insan suretindeki put değil, tamamen dört köşeli yani kare veya dikdörtgen tarzındaki bir kayadan oluşuyordu. Etrafında üzerinde örtü bulunan bir bina inşa edilmiş. Aynı Kabe gibi. Düşünün ki burada bir put var, dört köşeli bir taş var ve bunun etrafına da bir Kabe şeklinde bir dikdörtgen bir yapı. Üzerine de aynı şekilde Kabe'ninki gibi üzerine bez, örtü falan seriyorlar ve bu şekilde etrafına da aynı şekilde bir bina inşa ediyorlar. Putun etrafına. Bu aynı şekilde bu mabedin de özel görevli ve bekçileri de var. Niye? Çünkü insanlar bu putları ziyaret ettiklerinde putlara hediyeler takdim ediyorlardı. Yani o odanın içerisine, o beytin içerisine hediyeler falan bırakıyorlardı. Hırsızlar gelip onları çalmasın, işte o emanetleri muhafaza etmek, oradaki hediyeleri muhafaza etmek için herkes girmesin, çalmasın, almasın, götürmesin tarzında görevli ve bekçileri de vardı.
Tanrı Uzza'nın kızı kabul edilirdi. Yani Allah'ın, onlara göre Allah Tanrı'nın kızı kabul edilirdi. Hangi put? Lat putu. Peki hangi tanrı? Uzza tanrısının, Uzza'nın kızı kabul edilirdi. Uzza da bunların annesi olacak. Biraz yani sonradan temas edeceğiz inşallah. Geldik Menat putuna. Yani Lat putunun bir dişi put olduğunu unutmayalım. Buradan karşımıza sorular gelebilir. Geldik Menat putuna. Menat putu da Mekke ile Medine arasında Huzel kabilesinin putu. Lat Sakif kabilesinin putuydu. Bunlar Taif civarında yaşıyorlardı. Menat ise Huzel kabilesinin putu. Yine her ne kadar Huzel kabilesinin putu olsa da bütün insanlar arasında kabul görmüş olan kutsal bir put. Mekke ile Medine'nin arasında bir yerde. Siyah bir kayadan oluşuyor. Yani yine aynı şekilde bir kaya. Yani böyle insan suretine falan düşünmeyelim. Bir kaya yani. Fakat insanlar buna işte bunu da artık şeklinden mi kabul etmişler veya da kutsamışlar bilmiyorum. Bunu da acaba siyah olduğundan, renginden dolayı mı bilmiyorum ama işte Menat putunu da ilah olarak kabul etmişler. Arapların taptığı putların en eskilerinden bir tanesidir Menat putu. Evs ve Hazreç başta olmak üzere Araplar bu putlara çok önem veriyorlardı. Niye Evs ve Hazreç? Çünkü Mekke ile Medine arasında, yani Medine'ye yakın olduğu için Evs ve Hazreç diyebiliriz. Mesela Lat putu Taif'te, yani o Taif bölgesinde. Taif nerede mesela? Medine, Mekke ve Taif. Yani Medine, Mekke, Taif sıralaması yaptığım zaman bu üçlemenin en altındaki uzağındakidir. Fakat Menat putu buradaki Mekke ile Medine'nin arasında. Evs ve Hazreç nerede yaşıyor? Evs ve Hazreç de Medine'de yaşadığı için Evs ve Hazreç'in Menat'ı ziyaret etmeleri veya da Menat'ı kutsamaları gayet normal bir şey. Mekke'de hac yapıp Menat'ı da ziyaret edip tıraş olunarak hac farizası, onlara göre hac farizası yerine getirilip tamamlanmış oluyordu. Yine Menat da Tanrı'nın kızı olarak kabul edilirdi. Hangi Tanrı? Uzza Tanrı'nın kızı olarak kabul edilirdi. Putlar aynı zamanda bunlar için Tanrı olduğu için, olduğundan dolayı Tanrı'nın kızı. Lat ve Menat dişi. Ne öğrendik? Lat'ın bir dişi put olduğunu, Menat'ın bir dişi put olduğunu, yine aynı şekilde Lat ve Menat'ın bir annelerin olduğunu, bir çocukları olarak mensup olduğu bir ilahların olduğunu, bu ilahın da Uzza olduğunu öğrendik. Geldik üçüncü putumuza, Uzza. Üç derken Hubel ve İsaf Naile'de saydığımız zaman son putumuz diyelim. Nahle'de bulunan bir put idi. Nahle diye bir bölge var arkadaşlar. O bölgede bulunan bir put idi. Kabe'den sonraya buraya gelinip ibadetlerin tamamlandığına inanılıyordu. Yani Kabe'de hac yaptıktan sonra buraya gelip burayı da tavaf ettikten sonra ibadet tamamlanmış oluyordu. Lat ve Menat'ın annesi olarak kabul ediliyordu. O zaman Uzza da bir dişi put arkadaşlar. Lat, Menat, Uzza dişi bir put. Aynı şekilde Naile dişi bir put. İsaf ve Hubel'in de erkek bir put, eril bir put olduğunu öğrenmiş olduk. Hubel ve İsaf erkek, Naile, Lat, Menat, Uzza da put. Bunlar aynı şekilde e, Lat ve Menat Uzza olan Allah'ın kızları olarak kabul edilirdi. Cahiliye dönemindeki önemli panayırlara temas edelim. Dersimizi bitirelim inşallah. Ukaz panayırı, Mecenne panayırı, Zülmecaz panayırı ve Hubaşe panayırı. Bunlardan da muhakkak sorular karşımıza çıkabiliyor. Ukaz panayırını zaten hepimiz biliyoruz. Bazı özelliklerine temas ederim. Çünkü diyecek ki Taif ile Nahle arasında kurulan üç gün mesafede Mekke'ye, işte Zilkade'nin başına kurup yirmi gün devam eden tarzında özellik verip hangi panayırdır diye bizden sorular çıkabiliyor karşımıza. Bu şekilde sorular çıkabiliyor. Ukaz panayırı Taif ile Nahle arasında Mekke'ye üç gün mesafede kurulan bir panayırmış. Mekke'ye üç gün mesafede Taif ile Nahle arasında. Peki ne zaman kuruluyor? Zilkade ayının başında kurulup yirmi gün devam ediliyordu. Zilkade ayı dediğine göre şuradan bakalım arkadaşlar. Zilkade ayı on birinci ayda kuruluyor. on birinci ayda kuruluyor Zilkade'de ve yirmi gün devam ediyor. Zilhicce ayından önce yirmi gün devam ediyormuş. Arabistan'ın dört bir tarafından bu panayıra gelirlerdi. Şimdi bazı panayırlar mahalli panayır, yani sadece o bölge civarı insanların gelmiş olduğu bir panayır iken Ukaz panayırı öyledir. Ukaz panayırı Ceziratül Arap Yarımadası'nın tamamının kutsal olarak kabul etmiş olduğu, her taraftan kuzey bölgesinden, güney bölgesinden, Hicaz bölgesinden, ondan sonra Necid bölgesinden buradaki insanların tamamının gelip katılmış olduğu, herkesin zamanın bildiği, işte ne zaman başlayacağını, ne zaman biteceğini bildiği ve herkesin gelip burada işte değerli, yani bütün ticari faaliyetlerde bulunan panayıra biz Ukaz Panayırı diyoruz. Bu panayır çok önemlidir arkadaşlar. Panayır denildiği zaman zaten genelde aklımıza Ukaz Panayırı gelirdi. Aynı zamanda bu Ukaz Panayırı ticaretin yanında edebi bir kongre niteliği de taşıyordu. Yani nasıl ki bazen bizim mahalli panayırlarımız falan olur. Bulunduğumuz ilçede veya ilde panayırlar falan düzenlenir. Mesela benim memleketimde ben buna bizzat şahit oluyorum. Özellikle Ramazan aylarında. Bazı eğlenceler tertiplenir. İşte o şiirlerdir, eğlencedir, oyunlardır tarzında. Bu şekilde yani Ukaz Panayırı'nda da ticaretin yanında işte o şairlerin çıkıp şiirlerin okuması, bir karşılıklı işte o edebi sanatların icra edilmesi tarzında yani geniş bir panayır, edebi özelliği de olan bir panayır, Ukaz Panayırı. Ne zaman kuruluyordu? Zilkade ayının başına kurulup yirmi gün devam ediyordu. Yani Zilkade bir ile yirmi arası hemen hemen Taif ile Nahle arasında Mekke'ye üç günlük bir mesafede demiştik ve çok geniş kapsamlı bir panayır. Mecenne Panayırı da Mekke yakınlarındaki Merru Zehran'da Merru Zehran'da kuruluyor Mecenne Panayırı. Ukaz Panayırı'nın hemen ardından Ukaz Panayırı'nın hemen ardından dedik ki Zilkade'nin biri ile yirmisi arasında Bu neydi? Ukaz Panayırı'nın hemen ardından olduğuna göre o zaman Zilkade'nin yirmisinden itibaren o son on günü kuruluyordu. Bunlar peş peşe olan panayırlar. Yani mesela Ukaz Panayırı Taif ile Nahle arasında kuruluyor. Bittiği zaman hemen ardından muhtemelen buradaki tacirlerin de çoğu hemen ardından Mecenne Panayırı'na gidiyor. Mecenne Panayırı'na da on gün orada ticaretini yapıyorlar. Ve geldik Zülmecaz Panayırı'na. Arafat'a altı kilometre uzaklıkta Zülmecaz diye bir yerde kuruluyormuş. Zaten ismini de oradan arıyor. Şimdi Arafat dediğine göre e, dur şuraya gelelim arkadaşlar. Zilhicce ayının ilk sekiz günü devam ederdi. Ne dedik? Zilkade'nin son on günü. Gelelim arkadaşlar. Zilkade ayı var. Burada Zilkade'nin bir ile yirmi arasında Ukaz kuruluyordu. yirmisinden sonra son on günü de Zilkade'nin son on günü de Mecenne Panayırı kuruluyordu ve ardından Zülmecaz Panayırı başladı. Ne dedi? Zülmecaz Zilhicce ayının ilk sekiz günü, hemen ardındanki Zilhicce'nin ilk sekiz günü. Niye sekiz gün? Çünkü sekizinci günden itibaren, o tevviye gününden itibaren artık hac başlayacak. O yüzden Zilhicce'nin bir ile sekiz arasında bu bitirilir ve hac farizasına geçilmek için bu panayır sona ererdi. Zilhicce ayının biri ile sekizi arasında Mecenne Panayırı'ndan buraya, buradan da Arafat'a geçilirdi. Yani Ukaz Panayırı'ndan Mecenne'ye, Mecenne bittikten sonra Zülmecaz Panayırı, Zülmecaz Panayırı'nda bitirdikten sonra artık nereye gidilir? Arafat'a gidilir. Arefe günü. Yani Zilhicce ayının dokuzuncu günü Arefe günü olduğuna göre sekizinci gün bitirilir ve dokuzuncu gün Arefe'ye geçilirdi. Geldik Hubaşe Panayırı'na. Hubaşe Panayırı da Hicaz ile Yemen kervan yolu üzerinde kurulan bir panayırmış. Hubaşe Panayırı. Bunların üçü arkadaşlar peş peşeydi. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz panayırları üçü peş peşe kuruluyordu. Geldik Hubaşe Panayırı. Hicaz ile Yemen kervan yolu üzerinde kurulan bir panayırdır. Recep ayının başında kurulur. Geliyoruz arkadaşlar. Tamamen bunlardan bağımsız olarak Recep ayının başında kuruluyor. Recep ayının başında kurulur. üç ila sekiz gün arasında devam eder. Yani üç günde sürebilir. beş, altı, yedi, sekiz günde sürebilirdi. Daha çok bölge kabileler katıldığından dolayı mahalli bir panayır özelliğine sahipti Hubaşe Panayırı. Ukaz, Mecenne, Zülmecaz öyle değildi ama. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğinden önce Hazreti Hatice'nin, o dönem Hatice diyelim, Hatice'nin kervanını biliyorsunuz, kervanını ticaret için götürüyordu panayırlara falan. İşte o götürdüğü panayır Hubaşe Panayırı. Nerede? Hicaz ile Yemen kervan yolu üzerindeki bir panayır. Ayrıca esirler getirilir. Fidye bu panayıra getirilirdi. Fidye karşılığında serbest mi bırakılacak? Kısas olarak kısas mı uygulanacak? Bu panayırda da bunlar meydana gelirdi arkadaşlar. Hubaşe Panayırı Ukaz, Mecenne, Zülmecaz'dan tamamen bağımsız gibi, bağımsız bir panayır. Şimdi geldik Zilkade, Zilhicce'de ciddi bir panayır şeyi görüyoruz. Özellikle Recep'te görüyoruz. Niye arkadaşlar? Çünkü bu çizmiş olduğumuz sarılar Zilkade, Zilhicce, Muharrem peş peşe ve Recep. Bunlar eşhurul hurum dediğimiz haram aylar. Bu aylarda savaş olmazdı, münakaşa olmazdı, savaşlar dururdu. Bu aylar e, haram aylar adı üzerinde, yani savaşın, kapışmanın, adam öldürmenin haram olduğu aylar olarak kabul edilirdi ve bu aylarda artık ticarete ağırlık verilirdi. Panayırlar düzenlenirdi, eğlenceler düzenlenirdi, şiir okumalar, edebi yarışmalar tarzında bu şekilde bu ayları böyle geçirilirdi. Geriye kalan aylarda da mesela diyelim burada bir savaş başladı, geldi Recep'te bu savaş durur, Şaban'dan itibaren devam eder, Zilkade'de durur, Muharrem'de devam, ondan sonra Safer'den tekrar devam ederdi. Bu savaşlar Araplar bu eşhurul huruma çok dikkat ederlerdi. Aynı zamanda da bunların da işlerine geliyordu zaten. Veya bunların işlerine gelmese bile diğer Araplar müsaade etmiyorlardı. Çünkü bu aylarda savaş duracak ki aynı zamanda da ticaret yapabilsinler, kendini geçindirebilsinler diye. Hicri kameri aylar. Şimdi bizler miladi takvim kullanıyoruz biliyorsunuz. Miladi takvim dediğimiz güneş sistemli dünyanın güneş etrafındaki dönüşünü baz alan bir takvim. Bu üç yüz altmış beş gün çeker. Tamamen aylar uydurma aylardır. Yani insanların kendi beyinlerinden yapmış olduğu, üretmiş olduğu, icat etmiş olduğu aylardır. Fakat hicri ve kameri aylar dediğimiz bu aylar bunlar sabittir, standarttır. Tamamen ay baz alınarak yapılmış olan ayın işte o çıkması, genişlemesi, o dolunay konumuna gelmesi, tekrar ayın yavaş yavaş kaybolmaya, yani o hilale dönüşmesi, bu baz alınarak yapılmış olan aylara da biz hicri veya kameri aylar deriz. Bu aylar genelde yirmi dokuz veya otuz gün çeker. yirmi dokuz veya otuz çektiği tamamen aya bağlıdır. Bunlar Muharrem, Safer, Rebiul Evvel, Rebiul Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan bunlar üç aylardır. Şevval, Zilkade ve Zilhicce olarak on iki aydan ibarettir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem peş peşe, yani on bir, on iki ve birinci aylar bunlar haram aylardır. Ekstradan bir de Recep ayı var. Toplam dört haram ay vardır. Bu dört haram ay dediğimiz aylarda savaş, adam öldürmek, birbirleriyle mücadele etmek tamamen yasaklanmıştır. Yine dedik Recep, Şaban, Ramazan bunlar üç aylardır. Şevval, Şevval'in biri yani Ramazan hemen ardı bayramdır. Zilkade, Zilhicce, Zilhicce'nin onuncu günü Kurban Bayramı'dır. Muharrem birinci ay olarak geçer. Hicri ve Kameri aylarının Arapça yazılışları da buradadır arkadaşlar. Belki Arapçadan daha rahat ezberlemek isterseniz ezberlerseniz Muharrem, Safer, Rebiul Evvel, Rebiul Ahir, bu Rebiul Thani diye de geçebilir. Rebiul Evvel, Rebiul Thani, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, aynı şekilde Cemaziyel Thani diye de gelebilir karşınıza. Fark etmez. Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce. Bu şekilde de Hicri ve Kameri aylarda görmüş olduk inşallah.
Başka atladığımız herhangi bir nokta yoktur inşallah diyerek dersimizi burada bitirelim. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.